Sevgili YouTube takipçilerim, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden çok fazla talep geldi. Sevgili Doktor Ender Saraç, bize şu miyomu doğal yolla düzeltecek bir tarif ver diye. Tamam, birçok hastamda denediğim ve kimyasal ilaç kullanmadan çok iyi sonuç aldığım bana özgün bir tarifi vereceğim size. Düzenli uygulandığında ortalama on beş yirmi gün, bazen bir aya kadar uygulanabiliyor. Eğer inatçı miyomlarda bazen süreyi uzatabiliyoruz da çok başarılı olduğumuz bir tarif. Bunun için üç tane temel madde kullanacağız. Bunlardan temel olanı soğan. Soğanı nasıl kullanacağımızı biraz sonra göstereceğim. Bildiğimiz ucuz, basit, G D O'suz soğan. İkincisi ise ölmez otu. Şu mis gibi kendine özgü değişik bir kokusu vardı. Böyle kırı doğayı hatırlatır bize ve aylarca, hatta yıllarca böyle sağlıklı bir şekilde parlak sarı sarı kalan ölmez otu. Bir de bildiğimiz tane karanfil. Bu üçünden özel bir ekstra yapacağız. Çay desem değil ama böyle bir toksinleri atıcı, miyomu küçültücü bir çaya benzer bir sıvı yapacağız. İşte bu ekstreyi düzenli içtiğinizde sabah ve akşam sonuçlara şaşıracaksınız. Bunun için çok basit iki büyük bardak suyumuzu hazırlıyoruz. Şimdi suyumuz kaynamak üzere. Önemli bir ayrıntı, soğanı normal sofraya getirdiğimiz gibi bu şekilde dörde bölüp beyaz kabuklarıyla değil de soğanı bu şekilde dış kabuğuyla beraber kullanacağız. Fakat bunun için de dezenfekte etmek için sirkeli suda üç dört dakika bekletmenizde fayda var. Biz bu soğanı iyicene yıkadık, sirkeli suda dezenfekte ettik. Sonra bu soğanı sadece dörde böleceğiz ve yaklaşık beş altı yedi dakika kadar bu soğan kaynayacak. Ama kaynarken içerisine biz sonra daha sonra ölmez otunu ve özellikle de tane karanfili de atacağız. Müthiş bir üçlü karışım. Vücutta miyom dışında başka pek çok toksin de temizleyecek. Suyumuz kaynadı. iki büyük bardak su vardı bunun içinde. Soğanı dörde bölüyorum. Normal bildiğimiz eşit şekilde, fakat soymadan bölüyorum. Bakın burası önemli. Kırmızı soğan olmayacak. Kabuğu beyaz soğan olmayacak. Bildiğimiz pazarda her yerde bulduğumuz şu şekilde açık kahverengi kabuğa sahip olan soğan bulunacak. Soğan aynen bu şekilde. Yalnız şu en uç kısmını birazcık orası topraklı olabilir. Hafifçe törpülüyorum orasını. Suyu rengini kötü yapmasın diye. Evet. Bu kadar basit. Suyumuz iyicene kaynadı. Dörde bölünmüş soğanı suyun içerisine atıyorum. Gözleri de yaşartıyor. Acı soğan, evet, gözleri yaşartıyor.
Bu üstünde kapatıyorum. Kapatmasanız da olur ama beş altı dakika hakikaten e, acı soğan gözleri bayağı yaşartıyor. beş altı dakika kaynasın. O kaynarken karanfil de iki bardak suya sadece üç adet karanfil atıyoruz. Kabuk karanfil. bir, iki, biraz daha iri parçalarını tercih edin karanfilin. üç adet tane karanfil. Bir soğanın dörde bölünmüş olanı. Bir de ölmez otundan da çok fazla değil. Yaklaşık şöyle bir parça. Yaklaşık şu kadar bir parça atıyoruz. Bunları da önceden tabii ki yıkamış olacaksınız. Şimdi altını kapattık. Bu güzel bir şekilde kaynarken hemen rengini vermeye de başlayacak. Ölmez otu çok ilginç. İçerisinde çok güçlü antioksidanlar var. Vücutta hakikaten de kendini de koruyabilen bir ot bu. Vücutta toksin atıyor. Strese karşı koruyor. Son dönemde bir takım kronik hastalıklara karşı koruyucu olduğunun üstünde de duruyor. Aynı zamanda kremlerin cildi nemlendirmeye de yardımcı oluyor. Anti-aging için çok başarılı. Biz şimdi bayağı gözüm yaşardı. Biz şimdi bunun birkaç dakika kaynamasını bekliyoruz. Neden karanfil? Karanfil çok ciddi bir şekilde antiviral, antimikrobiyal ve antifungal, yani mantar, virüs ve bakterilerin üremesini engelleyici bir etkiye sahip. Biz karanfili daha da çok duyacağız. Çünkü kanser veya tümörlerin oluşumunu azaltıcı bir etkisi de var. Düzenli karanfil çiğnediğinizde vücutta mikropları da öldürüyor, kandidaya karşı da savaşıyor. Karanfili e, toksiktir. Çok uzun süre ağızda tutup yutmak pek iyi değildir. on dakika, on beş dakika geçmeyecek şekilde iki üç veya üç dört tane karanfili ağza alıp çiğneyebilirsiniz. Vücuttan mantarın gitmesi, ödemi çözmek, baş ağrısını azaltmak için iyi bir etkisi vardır. Bu ölmez otunu ise sadece tek başına da kullanabilirsiniz. Vücuttan toksin atmak, hazmetmek, sindirimi kolaylaştırmak için ödem çözücü etkisi de vardır. Ama biz burada miyomlara karşı yapacağımız kürde bunu çay olarak veya kaynamış öz olarak kullanacağız. Soğanı dediğim gibi bu şekilde kullanmıyoruz. Kabuğuyla beraber ve hafif sapıyla beraber kullanıyoruz. Suyu bulanık yapmaması için de ucundaki o biraz toprak bulaşmış olan kısmı alıyoruz. Şimdi aşağı yukarı bir dört dakika beş dakika kadar oldu. Bu ateşte fakat iyicene özünü vermesi lazım. Yani soğanın ve karanfilin ve altın otunun veya diğer ismiyle ölmez otunun özünü vermesi lazım. Bunu başka bir şey eklemiyoruz. İçerken de mutlaka şeker katmadan içilecek. Ama renginde biraz ferahlık istiyorsanız veya tadında ferahlık istiyorsanız birkaç damla limon damlatabilirsiniz. Başka hiçbir şey kesinlikle sirke, şeker, tatlandırıcı, mısır şurubu katiyen katmıyoruz. Şimdi bu oldu.
Özünü verdi. Ben altını kapatıyorum. Biraz daha demlensin. Ondan sonra süzeceğim. Bir bardağa koyacağım. Nasıl tüketmeniz gerektiğini hemen şimdi açıklayacağım. Şimdi bir aşağı yukarı beş dakika kadar iyice fokur fokur kaynadı. Ben bir dört beş dakikada demlenmesi için müsaade ettim, bıraktım. Tekrar hatırlatıyorum. İçerisine şeker, mısır şurubu, tatlandırıcı, ne bileyim işte pekmez, bal hiçbir şey koymuyoruz. Bunu böyle olduğu gibi tüketiyoruz. Çok bulanık bir ekstra olmadığı için bunu kepçeyle koyuyorum. Burada daha rahat koymak için süzüp de koyabilirsiniz. Rengi böyle enteresan güzel bir renk. Tabii ki böyle kaynar kaynar içmeyeceksiniz. Bu soğuduktan sonra aşağı yukarı şöyle bir bardak kadar sabah, bir bardak kadar da akşam bunu yemekler arasında ne çok aç ne de çok tok olacak. Yemekler arasında tüketeceksiniz. Şimdi bu tabii çok sıcak olduğu için soğumaya bırakacağız. İçerisine sadece birkaç damla limon koyabilirsiniz. Onun dışında hiçbir şey katmıyorsunuz. Kokusuna bakalım. Böyle kendine özgü bir kokusu var ve enteresan bir şekilde çok soğan soğan da kokmuyor. Şimdi miyomlarda bu çay etkili fakat siz çok gluten yerseniz, çok fazla beyaz un ve beyaz şeker tüketirseniz, sağlıklı bir cinsel hayatınız yoksa, uzun süren e, vajinal akıntılar, mantar hastalığı, enfeksiyonlar varsa, e, hatta kronik kabızlık bile bazen o bölgede enerjilerde biraz blokaj yapabilir. Bunların da tedavi edilmesinde fayda var. Çünkü miyomlar genelde aşağı doğru akan enerjinin blokajıyla da ilgilidir. Yani birinci çakrada bir tıkanıklık blokajla da ilgilidir. O nedenle fazla kilo, dişilik yönünün tam layıkıyla yaşanamaması, onun dışında özellikle kabızlık, kronik kandida mantar enfeksiyonları pek çok konuda miyom riskini arttırabilir. Özellikle menopoz dönemine yakın da pek çok kişide miyomlarda artış görebiliyoruz. Zamanında çok fazla hormon kullanılmış olması da, e, obezitede bir de toksik maddelerin çok kullanılmış olması da tabii ki miyom gelişimi için e, pek iyi destekler değil. Bu arada miyomun bir kanser olmadığını da belirteyim. Bu rahim içerisindeki daha çok kas ağırlıklı bir tabakanın tümörleşmesiyle ilgili bir durumdur. Ama kanser değildir. Miyom kanserleşebilir mi? Bazı türlerinin düşük oranda belki ileride kanserleşebilme riski olabilir ama genelde kanserleşme riski düşüktür. Neden miyom önemli? Doğurganlık çağında olursa miyom kapladığı yere göre ve büyüklüğüne göre hamileliği engelleyebilir veya hamilelik olduysa düşük riskini arttırabilir. Onun dışında fazla kanamalar yapabilir, düzensiz kanamalar yapabilir. Bu kanamalarda şiddetli bir kansızlığa yol açabilir. Şimdi bu soğumuş haliyle soğan, ölmez otu ve tane karanfilden yapılan ekstreyi ideali on beş gün ara vermeden sabah ve akşam bir bardak içmek. Ben bazı hastalarımda uygun beslenmeyle ve bazı antioksidanlar, örneğin selenyum gibi bazı antioksidanların desteğiyle de daha uzun süreli de verebiliyorum. Ancak burada kanamanın kontrolü da yapılması önemli.
Gelin şu malzemelere son kez bir yakından bakalım. Nasıl kesildiğini tekrar videonun başına giderek özellikle bakın. Çünkü soğanın kabukları soyulmayacak. Sapı da hafif sapına doğru olan kısmı da kalacak. Tam eşit dörde bölünecek ve iyicene kaynayıp özünde verecek. Öyle bir fokurdadığında hemen kapatıp içmek yok. Bunu sabah yaptığınızı günlük yapmanızı öneririm. Diğer geri kalanını da akşamleyin daha serinlemiş veya soğuk olarak ama buzdolabındaki soğuklukla değil de oda sıcaklığında olarak içebilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz. Ben sizleri çok seviyorum. Böyle pratik fitoterapi bilgilerini size vermekten de çok mutlu oluyorum. Biz bir aileyiz. Eğer seviyorsanız kanalımı abone olmayı unutmayın.